Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle bir güzel bir fal bakmaya geldim. Bakın şurada iki tane güzel küçük kısmetiniz çıkmış. Ee, iki ufak, bir, bir tanesi biraz küçük ama bir tanesi biraz daha büyük bir para kısmeti. Bakın burada uzunca bir yolunuz çıkmış ama yolunuzun önünde birkaç tane engel var. E, o ufak tefek engelleri de atlatabilirseniz güzel bir yola gideceksiniz. E, burada bir rakamlar çıkmış. üç ve dört rakamları çıkmış. otuz dört. Acaba gideceğiniz yerin plaka numarası gibi bir şey belki de olabilir. Bakın burada bir güzel bir kuş yuva kurmuş. Ee, böyle yuva kurmaya çalışan güzel bir kuş çıkmış. Bakın altında yumurtası falan bile var. Ee, galiba yuva kurmak isteyenler de olabilir. Bakalım falımıza. Evet, bakın şurada hemen şurada iri yarı uzun boylu bir erkek görüyorum. Böyle laflardan, sözlerden artık böyle bak her yeri laf söz dolu. Böyle laflardan, sözlerden yılmış bir adam. Arkasında uzun boylu zayıf bir kadın var. Kadını böyle arkasına almış, sanki korumaya almış. Ee, böyle şurada bir hane var. O hanenin içindeki üç, evet iki kişi var. İki bayan var o hanenin içinde. Yok pardon, üç bayan var. Üç tane bayan var böyle, anne ve kız kardeşler gibi de olabilir bu. Ee, böyle korumaya almış. Artık böyle laflardan, sözlerden yılmış adamcağız. Böyle bu kişi ve bu kişilerin arasında kalmış. Çok da kısmetli birisi. Çok da kısmetli bir insan. Bak her ayaklarının altları böyle kısmetlerle dolu. Kocaman da bir kalbi var. Ee, bu eşiniz olabilir ya da e, nişanlınız, sevgiliniz de olabilir. Böyle bir şey, böyle bir ta- ufak tefek bir tartışmalar yaşanacak galiba. Böyle kayınvalide, e, görümce gibi. İnşallah yaşanmasın tartışmalar. Evet, şurada e, arkadaşlar güzel güzel kısmetleriniz var. Ufak ama güzel kısmetler. Bak şurada çok güzel, hep e, böyle eğlenceli kalabalıklarda çıkmışsınız. Hep böyle ikili iki çıkmışsınız. Güzel eğlenceli kalabalıklara gireceksiniz. Evet, aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünüzde. Ya şurada bir kadın yüzü görüyorum ama böyle e, böyle şişman bir kadın bu. Böyle gözleri çekik çekik çıkmış bu kadının. Ağzının içi böyle laflarla dolu. Yani böyle size, şimdi bu kadın size bir şeyler söylemek istiyor ama söyleyemiyor da. Ama böyle iç, içinden içinden size bir şeyler biriktiriyor yani. En sonunda patlamaz inşallah. Böyle çok biriktiriyor size karşı söylemek istediği kafasında düşünceleri falan var ama çok da iyi şeyler değil gibi.
Bak şurada bir ufak kalabalığa gireceksiniz. Böyle birinin nişanı gibi bir şey galiba. Evet, ufak bir nişan gibi bir kalabalık var. Evet, şurada. Şurada iki kişi karşılıklı oturmuşlar ki ufak bir iş. Ufak bir işle ilgili bir toplantı yapıyorlar. Bu işlerinin e, böyle toplantı gibi çıkmış. Bu yaptıkları toplantı ile ilgili de hemen bir haber geliyor. Yani böyle e, düşündükleri işle ilgili hemen de bir olumlu haberleri var. Hemen gelen bir olumlu haber. Ondan sonra böyle bir yola gidiliyor. Yol aydınlık, açık bir yol böyle. Yolun sonunda bekleyen üç parça kısmet var. Bir telefonla e, bir telefonla çağrılacaklar. Bunlar yola, burada iki kişiyle daha görüşme yapılacak. Çok kısmetler var. Çok kısmetler açık. Üç vakte kadar böyle üç, e, üç ay da olabilir. Evet, üç aya kadar böyle güzel kısmetli şeylerle ilgili haberler var. Evet, şurada güzel bir böyle sanki birisi sizi kucağına almış. Bu bir er, şey, bu bir erkek böyle kucağına almış sizi ve böyle arkasını dönmüş, sizi bir şeylerden korumaya çalışıyor. Yani birilerinden, bir şeylerden korumaya çalışır gibi çıkmış. Bak ama burada bir bir bağ var. Korumaya çalıştığı insanlarla da bu erkeğin arasında bir bağ var. Yani ona acaba ailesi mi ki diye de düşündüm yani. Ve bir yükselme yaşayacaksınız. Burası bir iş ortamı olabilir. Bayağı kalabalık çıkmış. Masa başında çalışan insanlar var. Böyle sürekli e, kafaları önlerinde çıkmış. Bak burada bir yükselme yaşayacaksınız. Burada size bir yükselme var iş ortamında. Evet, bir ağaç çıkmış. Bu şöyle bir konudan, bir konu için siz böyle e, bazı şeylerde hayal kırıklığına uğramışsınız. Böyle umutlarınız, umudunuzu kaybetmişsiniz. Yani artık bu, eğer bu bir evlilikse ya da bu bir işse bununla ilgili umudunuzu kaybetmişsiniz. Yani artık bundan hiçbir şey olmaz diye düşünüyorsunuz. Yani bu işin artık bitmesi gerektiğini düşünüyorsunuz ama tam da düşündüğünüz yerde umutlarınız, hani umudunuz bitmiş, hiçbir şey olmaz diye düşünüyorsunuz ama ağacınız yeniden yeşermeye başlamış. Ee, bu ağacınızın yeşer, yani bu umudunuzu kestiğiniz şeyle ilgili bazı harfler çıkmış. M, M harfi var, H harfi var burada. Ee, hep dallarında yani çok güzel yapraklar açacak yeniden. Yeniden umutlarınız yeşerecek.
Bakın burada güzel bir ev çıkmış. Üç kişi boş, bomboş bir ev ama büyük ve güzel bir ev. Bomboş bir evi böyle gezer gibi çıkmışsınız. Sanki evin içinde geziyorsunuz. Bir ev alma ya da bir e, evden başka bir eve taşınma gibi bir olayınız olacak. Yani o kadar temiz, o kadar aydınlık çıkmış ki. Böyle e, altınızdaki, üstünüzdeki insanlar böyle çok temiz insanlar çıkmış. Yani eğer ev almayı ve taşınmayı düşünüyorsanız komşularınız hazır bile. Bakın biri size bir hediye getiriyor. Böyle bir kutu içinde. Siz e, almışsınız ve çok sevineceğiniz güzel bir hediye bu. Çok da mutlu olacaksınız buna. Evet, gözler çıkmış. Böyle etrafınızda gözler var. Sizi izleyen, sizi takip eden. Ama böyle kötüye de e, belki de kötü gözler değil de sizi kıskanan, size imrenen gözler de olabilir. Çünkü kötü çıkmamış yani. Üç vakte, üç vakte kadar güzel haberiniz var. Bir güzel haberiniz geliyor. Evet, şöyle. Siz var ya bir düşmanınızı alt edeceksiniz. Böyle düşmanlık size sinsi sinsi yanın, yanı sürekli yanınızda ama böyle sinsi bir insan, sizi kıskanan bir insan ve siz bunun farkında bile değilsiniz. O da siz kendi dostunuz zannediyorsunuz. Ama o insan böyle um, timsah gibi çıkmış, böyle dişlerini ağzını açmış bekliyor sanki avını. Fakat siz bunu alt edeceksiniz. Onun sırtına binmişsin, ağzını da bağlamışsın. Artık böyle e, bunun düşmanlığını fark etmişsiniz. Siz bunu iki kişi fark edeceksiniz. Böyle yanındaki ya çok e, iyi bir arkadaşın ya da eşin olabilir. Siz bunu alt edeceksiniz ve böyle bir e, elinizde böyle kadehler var, bir kutlama yapıyorsunuz. Bu insan senin yanında iyi biri gibi görünüyor ama aslında senin hayatını yani hayatı sana zehir eden, hayatı yani senin hayatını e, alt üst eden bir insan bu. Yani sana böyle kötü düşünceler aşılayan ve sürekli seni manipüle eden biri bu. Evet, ama sen yakında bundan kurtulacaksın, hiç endişe etme. Bir de burada biri çıkmış. Artık sen bu insandan yılmışsın. Böyle var ya ağaç kakan gibi çıkmış bu kişi. Sürekli kafanı gagalıyor böyle vıt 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 vıt. Hiç susmuyor ama. Hiç susmuyor ama sürekli kafanı böyle dıdılıyor yani. Sürekli sana bir şeyler söylüyor. Artık sen böyle yılmışsın, bıkmış, usanmışsın bu kişiden. Artık bu, bu yani ay bu, bundan ben nasıl kurtulabilirim diye düşünüyorsun bile.
Evet, şöyle akıtacağız da akmadı. Hı. Evet. Evet, bak eşyalar toparlanmış üst üste. Böyle eşya taşıyan insanlar falan çıkmış. Evet, sizin bir taşınma olayınız var. Sizin bir aslında ev almak gibi bir isteğiniz var. Sizin bu ev işi galiba olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Göz aydınlarınız var. Üç güzel haberiniz var. Üç tane güzel haberiniz geliyor size. Ee, dışarıdan gelen iki kişi var. İki tane kadın geliyor. Çıkmışlar yola, geliyorlar. Valla P harfli bir günde gelecekler. Siz bunları seviyorsunuz galiba. Aydınlık çıkmış bu insanlar. Bak şöyle dışarıdan gelen üç dört parça kısmetiniz var. Böyle dışarıda kirada olan bir şeyiniz var sanki, böyle uzakta bir yerde. Oradan güzel kısmetleriniz geliyor. Sizin muradınıza ereceksiniz, az kalmış. Böyle bir sıkıntının içinden kurtulsa dört nala gelecek atınız. Bak şurada göz aydınları var. Evet. Şurada eline bir güzel bir çiçek, çiçek almışsın. Yani biri sana çiçek vermiş. Sen buna çok seviniyorsun. Biz böyle eşin ya da sevgilin sana bir çiçek getirecek galiba. Ya böyle hep sarılan insanlar çıkmış. Galiba sevdiğiniz, böyle sevdiğiniz insanlarla karşılaşacaksınız. Böyle sarmaş dolaş olacaksınız. Yani uzun zamandır da görmemişsiniz. O kadar da özlemişsiniz ki böyle bayağı uzun uzun sohbetleriniz olacak. Bu sohbetler, bu e, böyle e, kavuşmalar, bu sarılmalar sizi çok mutlu edecek. İnşallah hayatımızda her şey hepimizin hayatında çok güzel, çok yolunda gitsin. Hayat bize de sizlere de hep güzellikler, iyilikler getirsin sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.